Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in yeni yol haritasını açıkladığı program vardı bugün. Başkan Mehmet Sekmen'in açıklamalarından önce konuşmalar yapıldı. Onlara bir kulak verelim.
Yerel seçimlere on gün kaldı. Adayları seçim heyecanı sardı. Bir yandan da çalışmalar hız kazandı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı adayı Mehmet Sekmen yeni yol haritasını açıkladı. Yeniden beşinci yıl proje tanıtım toplantısı düzenlendi. AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu toplantıda yaptığı konuşmada Cumhur İttifakı'nın çalışmalarına değindi. Seçime kadar sahada olacağız, dedi.
Biz kırk beş gündür sahadayız. kırk beş gündür yirmi ilçemiz, bin iki yüz köyümüz ve mezralarımız olmak üzere sıkılmadık el kalmayacak şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. otuz bir Mart'a kadar sandıklar açılıp sonuçlanıncaya kadar biz sahayı terk etmeyeceğiz. İnşallah bizim hedefimiz başta büyükşehir olmak üzere yirmi ilçemizin tamamında Cumhur İttifakı'yla beraber tüm belediye seçimlerini Allah'ın izniyle kazanacağız.
Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanı Adem Yurdagül de yaptığı konuşmada Cumhur İttifakı'nın gücüne vurgu yaptı.
Başta Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Sekmen hem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hem de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Beyefendi'nin adayıdır. Bunu bir kez daha ifade etmek istiyorum sizlere. Yine aynı şekilde yirmi ilçe belediye başkan adaylarımız da bizim başımızın tacıdır. Biz onları Allah nasip ederse AK Parti İl Başkanı kıymetli kardeşim İbrahim Küçükoğlu Beyefendi ile omuz omuza sırt sırta vererek otuz bir Mart'ta Allah nasip ederse hepsini zaferle çıkarak şehrimiz olan Erzurum'a hizmet etmesi için devam ettireceğiz Allah nasip ederse.
AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınoksa, AK Parti iktidarları döneminde Erzurum'u yaşanılabilir bir şehir haline getirdiklerini söyledi.
Gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen abi, gerek yirmi ilçede görev yapan bütün adaylarımız ve mevcut belediye başkanlarımız ve yeni adaylarımız bu şehre daha iyi hizmet edebilmek için, bu şehirde yaşayan veya yaşamayan, gelip ziyaret eden Erzurumlular daha iyi şartlarda yaşasın diye yirmi iki yıldır mücadele ediyoruz. Allah'a hamdolsun geldiğimiz noktada gerçekten şehir yaşanılabilir bir şehir, ilçelerimiz, kırsalımız yaşanılabilir ilçe ve mahalle oldu.
Yeniden Palandöken Belediye Başkanı adayımızı Azizye önceki dönem.